Herkese merhaba. Ee, özellikle küresel piyasalarda Davos ve Fed faiz kararı e, daha fazla ön plana çıkmış durumda. E, tabii ki hem e, Xi Jinping'in konuşmaları hem e, Lagarde'ın konuşmaları gerçekleştikten sonra şimdi e, bugün Ursula von der Leyen'in bir konuşması gerçekleşti. Tabii özellikle e, Avrupa'daki aşı konusuna e, değinen von der Leyen'in e, bu problemin aşılması adına E, sağlık kurumlarına yapmış olduğu çağrının ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Fiyatlama açısından baktığımız zaman e, mümkün olduğunca tabii ki yapılacak olan açıklamaları e, açıklamalara dikkat etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere e, bu gibi görüntülerde e, özellikle Dünya Ekonomik Forumu gibi e, önemli toplantılarda ki bu sene pandemiden kaynaklı olarak e, ne kadar telekonferansla gerçekleşiyor olsa da dikkat etmek gerekiyor. Euro long pozisyonların e, sabah canlı yayınlarımızda zaten yükseliş gösterdiğinden bahsetmiştik. E, aynı zamanda tabii ki elli günlük hareketli ortalamanın da çevresinde seyrettiğimizi unutmamamızda fayda var. Eğer aşı konusu çözülürse Euro tarafında değer kazanımlarını ön plana çıkarabiliriz. bir yirmi bir doksan seviyesi hedeflenebilir. Daha sonrasında bu seviyenin aşılması durumunda bir yirmi üç seksene doğru genişleme görme ihtimalimiz ön plana çıkacaktır. Beklenen senaryonun aksine eğer e, aşı şirketlerinden ya da sağlık kurumlarından gelen açıklamalarla birlikte tedarik zinciri problemli kalmaya devam edecekse çok doğal olarak buradaki derinleşmenin devamını bir yirmi seviyesine doğru derinleşmenin devamını hedefleyebiliriz. Ee, çok normal bir şekilde DAX tarafındaki görüntüye baktığımızda Avrupa'nın lokomotifi Almanya'nın bundan etkilendiğini söylemekte fayda var. Ancak dünkü düşüşün ardından piyasanın alım fırsatlarını değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Bugün bir toparlanma gerçekleştiriyoruz ve yukarı yönlü fiyat hareketinin bir kez daha on dört bin puanı hedefleyeceğini aktarabiliriz. Geri çekilmeler özellikle sabah yayınlarımızda da söylediğimiz gibi on üç bin beş yüz kırk on üç bin iki yüz otuz bandına doğru derinleştiği takdirde alım fırsatları bir kez daha denenebilir eğer sadece aşı konusu üzerinden ilerleniyorsa. Bir diğer konu sterlin dolar. Ee, biliyorsunuz Andrew Bailey'nin de katılımıyla beraber Davos'ta konuşmalar devam ediyor. Buradaki görüntüye baktığımızda yine aynı şekilde İngiltere ekonomisiyle alakalı olarak Avrupa'da olduğu gibi olumlu ya da olumsuz açıklamalar, bu Merkez Bankası başkanlarının, devlet başkanlarının birbirlerine karşı tutumu ve aynı zamanda tabii ki stratejik olarak çıkar çatışmaları ya da çıkar birliktelikleri göz önünde bulundurulmalı. Sterlin tarafında dolar karşısında yatay eksenli bir görüntü çizdiğimizi söyleyebiliriz. Dün alıcılı ataklar kısıtlı kalmıştı. Bugün geri çekilmeler kısıtlı kalmış durumda ve toparlanma gerçekleştirdiğimizi bir otuz beş doksan altı üstünde seyrettiğimizi söyleyebiliriz. Bir kez daha derinleşme gördüğümüz takdirde bir otuz beş doksan altı hedeflenebilir. Ons altın tarafına baktığımızda özellikle bu gibi görüntülerde çok dikkatli olmamız gerektiğini aktarmıştık. Bakın elli, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar birbirine yakınsamış ve problem yaratmaya devam eden e, görüntüyü sürdürmüş e, oluyor ve çok doğal olarak da eğer günlük kapanışları e, ya da haftalık kapanışları iki yüz günlük hareketli ortalama altında tamamlar isek daha fazla derinleşme ile karşılaşma ihtimalimiz ön plana çıkacaktır diyebiliriz. Tabii ki e, Dünya Ekonomik Forumu'ndan ziyade bir de Ee, çok doğal olarak takip edeceğimiz bir diğer konu F E D faiz kararı olacak. Hafta boyunca zaten e, detaylandıracağımız e, konular bunlar. E, biliyorsunuz Fed'in faiz kararı ile alakalı olarak ve varlık alım programı ile alakalı olarak ciddi bir değişim beklenmiyor. Hatta Powell'ın son açıklamalarına baktığımızda faiz kararının da varlık alım programının da değişmeyeceği ve bir süre daha teşvik paketi konusunun gündemde olacağı ön plana çıkmıştı. Buna istinaden çok doğal olarak açıklamalardaki ya da piyasa beklentilerindeki görüntünün buna yönelik fiyatlamalara sebebiyet vereceğini söyleyebiliriz. Ons altında bu sebeple doğrudan yukarı yönlü ya da doğrudan aşağı yönlü bir seyirden bahsetmemiz şimdilik mümkün görünmüyor. Tabii gün içi trade imkanı sunacaktır. Geri çekilmelerde bin sekiz yüz otuz yedi, alıcılı ataklarda bin sekiz yüz altmış sekiz dikkatle takip edilmesi gereken kademeler diyebiliriz. Dolar T L tarafına baktığımızda yine Fed'in kararı ve Davos'tan e, gelebilecek olan açıklamalarla birlikte burada görüşmelerin ardından gelişmekte olan ülkelerin e, görüntüsüne ilişkin alınabilecek olan kararlar beraber hareket edilmesi durumunda yani e, Türk lirasını etkileyen bir görüntüyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu özellikle bizim yedi otuz yedi seviyesinin altındaki günlük kapanışları e, görmemize sebebiyet verebilir. Dikkatli olmanız gerekiyor. Türk lirası lehine oluşabilecek bir durumda çok doğal olarak bizim e, derinleşmeyi hedeflememiz ve J P Morgan'ın da belirtmiş olduğu gibi, Morgan Stanley gibi bankaların da aktarmış olduğu gibi Türk lirası lehine fiyatlamaların yedi on seviyesine doğru derinleşme ihtimalini göz önünde bulundurabiliriz. Gram altın tarafına da e, bu bağlamda baktığımızda hem ons altın tarafında belirsiz bir seyrin olması hem dolar kurundaki geri çekilmeler dört yüz otuz yedinin altında bir kapanışa doğru gitme ihtimalimizi kuvvetlendiriyor ve bu da tabii ki dört yüz on sekiz liraya doğru düşüş görme ihtimalimizi ön plana çıkarıyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Gram altın tarafında da bu gibi düşüşler özellikle Türk lirası tarafından gerçekleştirildiği takdirde bir miktar beklenmesinde fayda olacaktır. Ancak e, ons altın tarafındaki geri çekilmelerle birlikte Eğer geri çek, e, derinleşme görüyorsak on e, gram altında da alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekecektir diyebiliriz. Daha sonrasında dolar Japon yeninin de e, bir diğer güvenli liman talebi gören varlıklardan bir tanesi yen tarafında da gördüğünüz gibi Japon yeninin e, dolar karşısında çok uzun zamandır zaten değer kazanımı söz konusu gördüğünüz üzere. Bu sebeple elli günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkış gösterdiğimizde değerlendirildiği gibi piyasa tarafından yüz günlük hareketli ortalamaya doğru genişlemeler satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Şimdilik yatay eksenli bir görüntümüz var. Ancak eğer yüz dört kırk altı seviyesine doğru atak görürsek satış fırsatları değerlendirilip daha sonra yüz iki otuz altıya satıcılı seyir izlenebilir. Son olarak petrol tarafına geçiş yaptığımızda yeni vadeyle birlikte W T I tarafında geri çekilmelerin şimdilik sonlandığını ve yukarı yönlü fiyat hareketi gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. Zaten daha önce de söylediğimiz gibi piyasa geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirecektir. Yukarı yönlü fiyat hareketliliği ön plana çıkacaktır ve alıcılı ataklarda da doğal olarak daha önce konuşmuş olduğumuz gibi elli beş doların hedeflenebileceği bir görüntü izlenecektir. Günün geri kalanında Amerika'da Conference Board tüketici güveni açıklanacak. Bununla beraber de en başından beri söylediğimiz gibi Dünya Ekonomik Forumu Davos zirvesi artık telekonferansla gerçekleştirildiği için her bir konuşma dikkatle takip edilmeli ve aynı zamanda F E D toplantısından da kaynaklı olarak yarın açıklanacak faiz kararına ilişkin ve Powell'ın konuşmasına ilişkin detaylar dikkatle incelenmeli. Fiyatlar dikkatle incelenmeli diyoruz. Herkese kolay gelsin. Bol kazançlı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz.